Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şart ve ceza cümlelerini öğreniyoruz. Meczum olma durumlarını öğrendik. Ee, irabını öğrendik. Şimdi F'nin dahil olma, cevaba F'nin dahil olma durumunu öğreneceğiz. Ee, bazen e, cevap cümlesinin başına F geliyor, bazen de gelmiyor. Ee, bu durumlara bakacağız. Hemen ibaremize bakalım. Mizakâne olduğu zaman, el cezaü ceza, maziyen mazi olduğu zaman, öyle mazi ki bir gayri gat, gatsız mazi olduğu zaman, ne olduğu halde mazi, lafsen, lafsen olduğu halde, emanen veya manen olduğu halde, ceza lafsen veya manen gatsız mazi olursa, olduğu zaman, lem yecüz da, caiz olmaz, ne caiz olmaz? El fa'ü, cevabın başına f'nin dahil olması caiz olmaz. Ceza lafsen veya manen gatsız mazi olduğu zaman cevaba f'nin dahil olması caiz olmaz. Cevap mazi fiilse eğer, başında gat olmayan bir mazi fiilse, bir mazi fiilse cevap cümlemiz, o zaman ne yapar? F dahil olamaz. Ne gibi? İnharaçte haraçtü. İnharaçte eğer sen çıkarsan haraçtü, ben de çıkarım. Evet, e, haraçte şart cümlesi, haraçtü cevap cümlesidir. Cevap cümlesi ma, e, mazi olmuştur, gatsız mazi olmuştur e, ve lafsen mazi olmuştur. Lafsen mazi olmuştur. E, nedir? Cevabı F dahil olmaz. F haraçtü olmaz. Haraçtü diye e, cevap F'siz gelir. E, manen e, mazi olması nasıl olur? Bu da cahti mutlak ve cahti müstahraktan e, bahsediyor. Yani e, bunu demek istiyor. İnharaçte lem ahruç. İnharaçte eğer sen çıkarsan lem ahruç. Ben e, çıkmadım. Çıkmam. Haraçte şart cümlesi, lem ahruç cevap cümlesidir. Lem ahruç manen e, fiili mazidir. Çünkü lafsen e, ahruç nedir? Muzari sigasıdır değil mi? Lafsen muzari sigasıdır ama manen nedir? Mazidir. Manası mazidir. Manen mazidir. Geçmiş zamandır. E, zaten yukarıda da anlatmıştık. Ne yapar lem? E, muzarinin manasını maziye çevirir e, ve onu olumsuz, olumsuz yapar. Nefyeder demiştik. Yani lem ve lemma e, olumsuz geçmiş zaman anlamı verir demiştik. Dolayısıyla e, geçmiş zaman olması nedir? Lem yensurun, lem ehrucun manendir. İşte cevap cümlesi manen fiil mazi olmuştur. Gatsız fiil mazi olmuştur. Cezaya f'nin dahil olması caiz değildir. İnharaç de lem ahruç deriz. Çünkü mantığını anladığımız zaman arkadaşlar, baktığımız zaman mantığını anladığımız zaman çok daha kalıcı olacaktır. Şimdi cevap cümlesi mazi olduğu zaman inharaçte haraçtuya bakalım. Cevap cümlesi mazi olduğu zaman in ne yaptı? Ee, onun manasını İstikbale çevirdi değil mi? İnharaçte haraçtü. Eğer sen çıkarsan ben de çıkarım. Evet. İnharaçte lem ahruç. Eğer sen e, çıkarsan ben çıkmam. Onun manasını ne yaptı? Muzariye çevirdi. E, şart edatımız ne yaptı? Mazinin manasını muzariye çevirdi. İstikbale çevirdi. Dolayısıyla bir etki gösterdi mi? Gösterdi. Cezada bir etkisi var mı? Var. Manen bir etkisi var. E, dolayısıyla lafzi bir etkiye ihtiyaç yok. Lafzi bir rabıta, irtibata ihtiyaç yok. Çünkü onda manen tesirini gösterdi. Yapacağı işi yani yapmış oldu tabiri caizse. Yapması gerekeni yaptı. E, manasını maziden ne yaptı? Muzariye çevirdi. Dolayısıyla böyle bir e, manevi bir tesiri etkisi oldu. Dolayısıyla lafzi bir artık etkiye, e, rabıta, bağla, bağlaça ihtiyaç yok. Fe'nin gelmesine artık ihtiyaç yok. Evet, şerhimizden baktığımız zaman lem yecüz el fa'u fil ceza. Evet, cezaya fe'nin gelmesi caiz değildir. Çünkü şart edatı cezanın manasını istikbali çevirmek suretiyle ona tesir etmektedir. Mana itibariyle etkilemektedir. Bu nedenle aralarında irtibatı sağlayacak ayrı bir rabıtaya ihtiyaç duymamışlardır. Evet, yine ikinci bir örnek daha vermiş şerhte. İn ekramteni ekram tüke. Eğer sen bana ikram edersen ben de sana ikram ederim. Burada lafzen mazi olmasına misal ekram tüke. Ceza lafzen mazi olmuş. Fe'nin dahil olması caiz değil. İn ekremteni fe ekram tüke olmaz. Ekram tüke fe'siz gelir. İn ekremteni lem ekramke. E, bu da e, veya lem ükrimke ifalden e, lem ükrimke ceza e, manen e, fiil mazi olmuş. Gatsız fiil mazi olmuş. Cezaya fe'nin duhulü caiz değildir. Evet. Dolayısıyla yani gatsız mazi dediğine göre eğer gat varsa e, mazinin başında o zaman e, ne yapar? F dahil olur. Gatlı bir fiil mazi ise, başında gat olan bir fiil mazi ise ne yapar? Cezaya F dahil olur. Bunun tersine. Evet. Mesela evet, Yusuf suresi yetmiş yedinci ayet-i kerimeye bakabilirsiniz. Galu in yesrik fegad seraga ehul lehu min gabl. Galu dediler ki o Yusuf'un kardeşleri, in yesrik eğer o çaldıysa fegat seraga ehul lehu min gabl. Daha önce onun kardeşi de çalmıştı dediler. Evet, Bünyamin için. E, bu şekilde söylediler. Burada in şart edatı, yesrik şart, fakat seraga cümlesi cevap cümlesi. Cevap cümlesinin başında gat vardır. Gatlı fiil mazi olmuştur. Gatsız değil, gatlı fiil mazi olmuştur. F'nin duhulü vaciptir. Fegat seraga diye başına f gelir.
Evet, gat e, böyle gizli de olabilir, mukadder bir gat da olabilir. Yani bu e, melfuz bir gat olmuş. E, lafzen bir gat gelmiş ma, e, ceza e, cümlesinin başına, mazi olan cevap cümlesinin başına. Mukadder bir gat da gelebilir. Yusuf suresi yirmi altıncı ayet-i kerimesi. Evet. İnkâne gamisuhu gudde min gubulin fe sadagat. İnkâne eğer e, idiyse gamisuhu adamın gömleği gudde yırtılmış min gubulin önünden yırtılmış ise eğer fe sadagat kadın doğru söylemiştir. Evet. İn şart edatı, kâne gamisuhu gudde min gubulin şart, fe sadagat cevap cümlesidir. Fegat sadagat demektir. Orada bir mukadder gat vardır. Fegat sadagat demektir. E, cevap gatlı fiili mazi olmuştur. Mukadder gizli e, gatlı fiil muzari e, fiil mazi olmuştur. Sadega fiil mazidir. Cezaya fe'nin duhulü vaciptir. Fe sadagat denmiş. F gelmiş. Şimdi mantığına baktığımız zaman şimdi e, cevap mazi olduğunda neden F gelmiyordu? Çünkü şart edatı onun e, manasını muzariye çevirdiği için manen bir tesiri olduğu için lafzi bir tesire ihtiyaç yok demiştik. Yani F'nin gelmesine oradaki o e, F'nin e, ayrıca bir rabıt olarak gelmesine ihtiyaç yok demiştik. Ama gat olduğu zaman arkadaşlar gat ne yapıyor? Orada e, fiil mazi manasını e, yani fiil mazi manası orada baki. Yani in ne yapıyor? O mazinin manasını muzariye çeviremiyor. E, dolayısıyla e, şart edatlarımız gat geldiği zaman e, orada tesirini gösteremiyor. Gösteremediği için de başına e, bir rabıtın yani F'nin gelmesi gerekiyor. Yani cevabı şarta bağlayacak, e, onun cevap cümlesi olduğunu ifade eden bir e, e, rabıtın e, gelmesi gerekiyor. O da F. Evet. Şimdi gada baktığımız zaman e, nedir? Mazi fiilin başına geldiğinde tahkik yani gerçekleşme ve mişli geçmiş edatı olur. Mesela e, Şems dokuza baktığımız zaman gad efleha men zekkâha muhakkak ki nefsini arındıran, nefsini kötülüklerden arındıran kurtuluşa ermiştir diye mişli geçmiş edatı olur. Veya gad sadaka doğru söylemiş gibi. Dolayısıyla gad geldiği zaman artık o fiil tamamen mazi anlamındadır. Muzariye çevrilme durumu söz konusu değildir. Dolayısıyla in bile gelse onun man- manasını muzariye çeviremez. Fesadegat, kadın doğru söylemiştir. Kadın doğru söyler demiyoruz bakın. Kadın doğru söylemiştir. Eğer işte o çaldıysa, Bünyamin çaldıysa fakat seraga ehul lehu min gabil. Ondan daha daha önce onun kardeşi de çalmıştı. Yusuf da çalmıştı. Çalmıştı diye ne yapıyoruz? Bakın geçmiş zaman anlamı veriyoruz. Yani in geldi diye orada E, muzari anlamı vermiyoruz, veremiyoruz gat olduğu için. Çünkü gat ne yapıyor? Mişli geçmiş edatı e, oluyor. E, dolayısıyla in orada etkisini gösteremedi, gösteremediği için, hani tabiri caizse gücünü gösteremediği için manada lafzi bir e, rabıta ihtiyaç var. Şartı, e, cevabı şarta bağlayan bir rabıta ihtiyaç var. O da nedir? F'dir diyebiliriz. Devam edelim. Ve inkâne. Şimdi e, iki durumun söz konusu olduğu bir yer var. Ve inkâne eğer cevap e, ceza cümlesi olursa, nedir olursa muzari'an muzari olursa, öyle muzari ki müsbeten müsbet olumlu muzari olursa. Eğer cevap cümlesi olumlu muzari olursa, ev menfiyen veya menfiye olursa, ne ile bila la ile menfi olursa. Yani ma ya da lem değil, len değil, lem değil, la ile menfi. Nefi edatlarından la ile menfi fiil muzari olursa fel vecihani, iki vecih caizdir. Yani fe'yi getirmekte, getirmemekte nedir? Caizdir. Cevapta f olur, olsa da olur, olmasa da olur. Eğer ceza olumlu muzari veya la ile menfi fiil muzari olursa e, cezada iki vecih caizdir. Yani f getirilebilir, getirilmeye de bilir. Evet, burada e, ne diyorduk? İzhar'da da anlattığımız gibi e, iki vecih caiz. Yani rafi ile beraber f, e, cezim ile beraber f'yi hazıf. Yani mesela ne gibi? İndarabte edrib. İndarabte eğer sen döversen edrib, ben de döverim. Darabte şart, edrib e, cevap cümlesidir. Cevap müsbet, olumlu muzari olmuştur. E, edrib diye cezim ile beraber f'yi hazıf, fe edribü diye f ile beraber rafi caizdir. Veya indarabte la edrib veya intadrib, evet, intadrib edrib, intadrib fe edribü diyebiliriz. Veya intadrib la edrib. İntadrib eğer sen döversen, la edrib ben dövmem. Evet, cevap la ile menfi fiil muzari olmuştur. La edrib diye cezim ile beraber f'yi azıf, hazif, fe la edribü diye rafi ile beraber f caizdir. Evet, nedenine baktığımız zaman e, notumuzdan. Evet, iki vecih caizdir. Zira muzari istikbale delalet eder. İntadrib edrib. İntadrib la edrib. Muzari, ceza, cevap muzari olmuş. Muzari ne yapar? İstikbale delalet eder. İn de istikbal manası verse hasılı tahsil lazım gelir. Yani olan bir şeyin tekrar e, meydana gelmesi e, lazım gelir ki bu da abestir.
E, dolayısıyla in ne yapar? Ona muzari manası vermez. E, dolayısıyla yani manevi rabıt olmadığından lafzi rabıt olan F'ye ihtiyaç vardır. Evet, F gelince de cezim okunmaz. Evet, F gelince yani F ile etkisi göstermiş olur etkisini. Böyle bir rabıt olarak F gelmiştir. Ayrıca cezim gelmez orada. Ya da muzari istikbale delalet ettiği gibi hale de delalet eder. İn istikbale tahsis etmiştir. İn ne yapmıştır? Onu hal manasından çıkarıp istikbale tahsis etmiştir. Manevi rabıt mevcut olduğundan. Evet, yani bu şekilde manen ona tesir ettiği düşünülürse manevi rabıt mevcut olduğundan e, lafzi rabıta ihtiyaç yoktur. Evet, fasız cezim de caizdir bu şekilde. F getirilmeyebilir. Lafzen onu ne yapar? E, cezmeder. E, cezmedince de F'ye gerek kalmaz. Yani cezmedince in lafzen tesirini gösterir. E, yani cezim ile tesirini göstermiş olur. Tekrar F'ye ihtiyaç yok. Ama F'yi getirdiğimiz zaman da sonundaki cezme ihtiyaç yok. Evet, ikisinden birisini getiriyoruz. Yani ikisinden, yani iki şekilden biriyle ne yapıyor? Etkisini gösteriyor şart edatlarımız. Evet, yine şerhimizden baktığımız zaman burayla alakalı. Şimdi iki vecih caizdir. Yani F harfini getirmek de getirmemek de caizdir. Evet. Çünkü şart edatı mazinin manasında gösterdiği tesir kadar muzarinin manasında etkili değildir. Bu nedenle fa harfi getirilebilir. Diğer taraftan tamamen gelecek zamanı ifade eder hale gelişiyle şart edatından etkilenmiştir. Bu nedenle fa harfi terk edilebilir. Her ne kadar kuvvetli olmasa bile biraz etkilendiği gerçektir demiş. Evet, yine Kur'an-ı Kerim'den örnek vermiş. Ee, Enfal suresinin altmış altıncı ayet-i kerimesi ve iyyeküm minküm elfün. Eğer e, sizden bin kişi olursa yaglibü elfeyni, iki bin kişiyi yener. Yekün şart, yaglibü cevap cümlesi. E, muzari, müsbet muzari olmuş cevap cümlemiz ve e, başında ne yapmış? F gelmemiş. Başka bir ayet-i kerimede e, Maide suresi e, doksan beşinci ayet-i kerimesinde ve men ade feyentagimullahu minhu. Evet, ihramda iken av hayvanlarını öldürmekten bahsediyor. Ve men ade, kim e, dönerse, avdet ederse, tekrar yaparsa e, feyentagimullahu minhu. Allah ondan, yani Allah onun cezasını verir. Evet, fakat kim bunu yeniden işlerse Allah onun cezasını verir. Evet, feyentagimü e, men şart edatı, ade şart cümlesi, yentagimü cevap cümlesi, cevap müsbet muzari olmuş ve başında bu şekilde F gelmiş.
Evet, devam edelim ve illa eğer böyle olmazsa, yani şu e, şeyden bahsediyor. Ve izâ kânel cezâ maziyen e, ibaresinde ve inkân ve ve inkâne muzari'an müsbeten ibaresindeki e, durumlar söz konusu olmazsa, yani ne olursa, şimdi eğer böyle değilse ve illa eğer böyle değilse, yani ceza e, mazi, gatsız mazi olmazsa e, ya da müsbet ya da la ile menfi muzari olmazsa o zaman nedir? Felfa'ü cezada f gerekli olur. Cezaya f'nin gelmesi vacip olur. Cezaya f gelir. Şimdi şurada e, şunu söylemedik. Şimdi la ile menfi muzari olursa iki vecih caizdir. Şimdi lem ile e, menfi olsaydı, şimdi lem ile olan e, menfi olan muzariden kaçınmıştır. Çünkü e, lem ile e, menfi olduğu zaman nedir? F'nin duhulü caiz değildir. Evet, çünkü burada bunu gördük. Lafzen ya da manen, e, manen fiili mazi olur o zaman. Lem ile e, şey olduğu zaman, e, lem ile menfi olduğu zaman ve f gelmez demiştik. Evet, inharaçte lem ahruç. Evet. F gelmez demiştik. O yüzden e, lem hariç kaldı buradan. Yine len ile nefyedilen muzariden de kaçınmıştır. La ile menfi demekle len ile nefyedilen muzariden de kaçınmıştır. Çünkü şart edatı onun manasına tesir etmediğinden fa harfinin duhulü vaciptir. Evet. Ve men yebtagi gayrel İslami dinen fele yukbele minhu. Kim İslam'dan başka bir din ararsa ondan o din kabul edilmez. Ali İmran seksen beş. Felen başında len gelmiş. E, nedir? F'nin duhulü vaciptir. Yani başına len olduğu zaman nedir? F'nin duhulü vaciptir. Yani iki vecih caiz olma durumu söz konusu değil. Evet. Orada niye F'nin duhulü vacip? Len olduğu zaman. Çünkü e, yine in ne yapıyor? Manasına tesir edemiyor. İn e, manasına tesir edemiyor. Çünkü len oradaki yani fiili istikbale çeviren nedir? Lendir. E, şart edatı olan e, inden veya diğerlerinden dolayı değildir. E, veya burada menden dolayı değildir. Yani şart edatlarından dolayı değildir. E, lenin e, dahil olduğu fiil muzarideki istikbal manası. O yüzden bu şart edatları manasına tesir edemediği için e, ne yapar? Lafzi bir e, şeye ihtiyaç vardır. Rabıta ihtiyaç vardır. Orada onun etkisini bir şekilde göstermesi gerekir. O işte o etki de nedir? Fa'dır. Evet, bu rabıt, cezayı şarta bağlayan rabıt nedir? Bağlaç, bağlayıcı, bağlayan rabıt nedir? F'dir diyelim. Şimdi böyle olmazsa F'nin duhulü vaciptir dedi.
Evet, yani teker teker şimdi şerhimizde örneklerini vermiş. Yani ceza e, mazi veya e, zikredilen muzarilerden biri olmazsa ve illa eğer böyle olmazsa, yani ceza mazi ya da zikredilen, yani müsbet ya da la ile menfi e, muzarilerden biri olmazsa cezada o zaman e, nedir? Fe'nin duhulü vaciptir. Fe'nin gelmesi gerekir. Evet. Gatlı muza- e, önce sırasıyla gidelim şimdi. Gatlı maziye örnek verelim. Evet. İn ekramteni el yevme fekat ekramtüke emsi. İn ekramteni el yevme, eğer bugün bana e, ikram e, etmişsen, ettiysen fekat ekramtüke emsi, ben de dün sana ikram etmiştim. Evet, in ne yaptı? Gattan dolayı gat fiil maziyi öyle bir geçmiş zamana tahsis etti ki artık o geçmiş zamanda kaldı. İn bile gelse ne oldu? Onu muzariye çeviremedi. Dolayısıyla manen bir tesiri olamadığı için orada bir lafzi tesire e, ihtiyaç var. Rabıta ihtiyaç var. Orada o yüzden F gelmesi gerekiyor. Fakat ekrem tüke. Gatlı fiil mazide gatın e, gat gelmiş. Gatın gelmesi vacip. Evet. Gizli gat da olabilir. E, gerek yok buna örneğine. Evet, veya ceza isim cümlesi olursa, evet, fe'nin duhulü vaciptir. Ne diyebiliriz? İndarabte fe ente medrubun. İndarabte eğer sen döversen fe ente medrubun. Sen de dövülmüşsündür. Sen de dövülürsün. Ente müpteda medrubun haber. Cevap e, isim cümlesi olmuş. Fe'nin duhulü vaciptir. Fe ente medrubun olmuş. Veya emir olursa in kuntum tuhibbunallâhe fettebi'uni yuhbibkumullah. Eğer e, Allah'ı seviyorsanız, Allah'ı sevdiğinizi söylüyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Fettebi'uni, ittebi'u. E, cevap emir olmuş. Fe'nin duhulü vaciptir. Veya nehi olabilir. Evet. İn tezheb ilel medreseti. Okula gidersen fela teteahhar. Geç kalma. Evet. Nehi olmuş. E, cevap cümlesi fe'nin duhulü vacip. Evet. Veya dua olabilir. İn ekramteni. Eğer bana ikram edersen ferahimekallah. Allah sana merhamet etsin, rahmet etsin. Dua cümlesi olduğu için F gelmiş. Evet. Veya soru olabilir. Soru e, Evet. Cümlesi olabilir. Evet. İn terakte lena, eğer bizi terk edersen femen yerhamuna, bize kim rahmet eder, merhamet eder, acır. Evet, soru cümlesi olduğu için ne olmuş? Ee, cevap soru cümlesi olduğu için başında F gelmiş. Evet. Yine len'in örneğini verdik. Len ile ve men yebtegi gayral İslam dinen felen yukbele min. Len ile menfi olduğu için başında len olduğu için ne olmuş? Ee, F gelmiş. Veya temenni, arz gibi başka bir şey de olabilir. Bütün bunlarda e, şart harfinin cezaya tesiri olmadığından fa harfine ihtiyaç vardır. Hepsinde aynı şekilde e, manen, ihti, e, manen tesir olam, olmadığı için, tesiri olmadığı için şart e, harfinin e, cezaya nedir? Lafsi bir e, etkisinin olması gerekir. O da e, fa harfidir. Fa gelir cezada. Evet, burayı şu şekilde toparlayabiliriz. Cevap cümlesinin başına fa'nın gelmesi. Bir, cevap cümlesinin başında gat, sf, sin bulunduğu zaman. Evet. Yine Talak suresinin birinci ayet-i kerimesi. Men yeteadde hududallahi fegad zaleme nefseh. Kim Allah'ın hükümlerini çiğner geçerse kendine zulmetmiş olur. Evet, cevap fiili ma ve len ile menfi olursa fema, felen diye ne yapar? Cevabın başında f gelir. Cevap isim cümlesi olursa İn tensur ennase fe ente mahbubun, İnsanlara yardım edersen sevilirsin gibi. Cevap fiili talep bildirirse, yani emir, nehi, istifham, dua, e, arz gibi e, talep anlamı varsa bunlara talebi fiiller diyoruz biliyorsunuz. E, bunlardan e, bunlardan birisi ise ne yapar? F gelir. Evet. Cevap yani ceza cümlesinin başına F'nin gelmeme durumu. Cevap fiili başında gat bulunmayan bir mazi fiil olduğu zaman in içtehette necahte gibi çalışırsan başarırsın. İki, cevap fiili lem ile menfi olduğu zaman in esete lem tümdah, kötülük yaparsan medih edilmezsin. Üç, cevap fiili la ile menfi muzari olduğu zaman, evet, İbrahim suresi otuz dört ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışırsanız onları sayamazsınız. Evet.
Burası bu şekilde. Şimdi e, Yusuf yirmi altıyı nasıl e, tercüme ettik? Eğer gömleği ve inkâne gamisuhu guddemun gublin fesedagat. Fakat sadagat demektir. Eğer gömleği önden yırtılmışsa kadın doğru söylemiştir. E, şöyle bir durum var burada. Cevap fiili mazi olup başında gat olmaksızın fa harfi bulunursa gat varmış gibi tercüme edilir. Doğru söylemiştir diye ne yaptık? Mişli geçmiş edatı olarak e, anlam verdik. Evet. Gad'ın e, orada olduğunu, gat varmış gibi ne yaptık? Mana verdik. Evet, bu şekilde e, cezai fe'nin gelmesi ve gelmemesi gereken yerleri bu şekilde anlamış olduk. Son olarak son cümlemiz ve yeci'ü gelir. E, ne gelir? İza, iza. İzai müfacee. Ne ile beraber gelir? Meal cümletil ismiyeti. İsim cümlesiyle beraber. Nereye gelir? Mevzi'al fa'i fe yerine. Evet. İsim cümlesiyle beraber f yerine iza gelir. Evet, isim cümlesiyle yani ceza isim cümlesi ise f yerine iza gelir. F yerine ne yapar? İza gelir. İzai müfacee nedir? Mübteda haberden önce yani isim cümlesinden önce gelen izaya izai müfacee diyoruz. Birdenbire, ansızın, bir de ne göreyim gibi anlamlar veriyorduk. İşte e, bu cevap cümlemiz isim cümlesi olursa e, bu F'nin yerine isim cümlesinin başında F'nin gelmesi vacip. Bunu anlamıştık buradan. E, isim cümlesinin başında izai müfacee varsa bu izai müfacee F'nin yerine geçer. Ayrıca F getirmeye gerek yoktur diyor. E, isim cümlesi olması şart kılınmış. Zira izai müfacee ne yapar? E, isim cümlesinin başında gelir. Yani bunu ifade etmek için e, isim cümlesiyle beraber demiş. Zaten yani fiil cümlesinin başına gelse şart edatı olur. E, yani izai müfaceenin isim cümlesiyle beraber kullanıldığını veya işte isim cümlesinin başındaki izanın izai müfacee olduğunu ifade etmek için e, meal cümletil ismiyeti demiş Musannif Hazretleri. Evet. Rum suresi otuz altıncı ayet-i kerime ve in tusibhum seyyietun. Evet, başlarına bir e, seyyiye, bir musibet gelse bima gaddemet eydihim, kendi elleriyle yaptıkları yüzünden başlarına bir bela, bir musibet gelse iza hum yagnedun, iza e, onlar hemen, iza hemen hum onlar yaknetun, ümitsizliğe düşerler. Evet, o insanlar kendi elleriyle yaptıkları yüzünden başlarına bir bela gelse ne yaparlar? Hemen ümitsizliğe düşerler. Burada in şart edatı, tusib şart cümlesi, hüm yaknedun cevap cümlesidir. Hüm müpteda, yaknedun haber, müpteda haberden mürekkep isim cümlesidir. E, isim cümlesinin başında izai müfacee vardır. Bu iza fe'nin yerine geçer. Yani iza hüm yaknetun demek, fehüm yaknetun demektir.
Evet. Bu şekilde tekrar F gelmesine, yani F izahüm yaknetun denmesine gerek yoktur. Cevap cümlesi isim cümlesi olursa e, ve başında izah-ı müfacihe varsa bu izah-ı müfacihe F'nin yerine geçer. Evet, notumuzda ne demişiz? Bu ayet-i kerimede cezaya F yerine iza gelmiştir. Zira izah-ı müfaciye badel emir, e, yani emirden sonra e, badel emir bir e, emrin hudusunu e, mübin ve müş'ir olmakla kendisinde fa-i takibiye manası vardır. Badel emir, yani bir iş yapıldıktan sonra e, başka bir işin meydana geldiğini ifade eder. E, dolayısıyla e, F'de de bu anlam vardır. Evet. Yani F yerine geçebilir diyor. Yani F yerine geçebilir, geçebilir anlam olarak. O yüzden iza geldiği zaman F'nin gelmesine tekrar gerek yoktur. Burası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, fiil muzari'nin gizli in ile meczum olmasını anlatacağız. O yüzden geçmeyelim, karışmasın. Yine yarım saat e, oldu hemen hemen. E, cezaya F'nin dahil olduğu ve olmadığı yerleri öğrenmiş olduk. Yine önemli bir konuydu. Sınavlarda karşımıza çıkabilecek e, bir konuydu. İnşallah anlaşılmıştır. Varsa sorularınız bekleriz diyelim yorumlara. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.